Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar. Bugün güncellemeleri göstereceğim arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Güncellemeleri göstereceğim size arkadaşlar. Birinci güncellememize gidiyoruz arkadaşlar. Bugün güncellememi göstereceğim. Birinci güncelleme arkadaşlar. Otur. Gidiyoruz otula arkadaşlar. Bugün güncellemeleri göstereceğim arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Brookhaven otulu arkadaşlar. Unutmayın. Şurası. Ve burada böyle bir yer, bir şey dermiş. Bir yer diyorum. Böyle bir şey dermiş. Bak buna basalım bakalım ne olacak. Bu alarm arkadaşlar. Yangın alarmı. Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir güncelleme geldi işte. Tamam kapatalım. Tamam kapattım. Tamam. Abi bana mesaj geldi, tıkladı ya. Ha neyse. Neyse tamam. Ya, adam bana baktı durdu ha. Neyse. <laughs> Tamam. Güncellemeyi göstereyim arkadaşlar yeter. Ha. Göstereyim güncelleme. İkinci güncelleme lüks bir otel yani. Çok güzel bir otel. Arkadaşlar oraya gidiyoruz. Ben niye arabamı almıyorum? Niye yürüyerek gidiyorum anlamadım. Scooter alalım en azından. Scooter'la gidiyoruz arkadaşlar. Tamam. Burada mıydı? Hayır, burada değildi. Çok benim beynim çalıştı sanırsam. Hı. Tamam, motor da olmasın. Araba olsun abi. Şöyle bir lüks araba. Lüks otele gidiyoruz arkadaşlar. Tamam gidiyoruz. Abi adam da dedi neyse otele tozamam ki. <laughs> Arabanın ucunda kalmış. Neyse. Hadi gidiyoruz. Bye bye. Tamam. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi. My name is Messi. Benim ismim Messi. Hayır. Tamam. Bakmayacağım, bakmayacağım. Şurada bir yerde işte. Gidiyoruz. Tamam. Geldik. Abi. Basamıyorum. Hı. Çalışmıyor bu tuş. Bu tuş niye çalışmıyor yalnız? Yorumlara yazar mısınız? Premium. Tamam. Acaba. Tamam, Robux'um yetmiyor da. Basamıyorum abi. Harbiden basamıyorum ya. Basalım yeter. Ben şurayı çok istiyorum. Basamıyoruz. İstediğimiz gibi bas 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 olmuyor. Evet, hayır. Abi, otel burada ya. Abi alamıyoruz işte. Ha şey lazım, dur. Şey mi? Ya ben kör müyüm abi? Tamam. Ya ben kör müyüm? Kötü bir robot. Daha neler, tamam. Hı. Tamam. Abi alamıyorum lütfen. Tamam. Gidiyoruz. Bir şeyler yapalım en azından.
Adam şimdi beni buradan atacak. Bir şey çık. Adam beni şimdi buradan atacak abi. Harbiden diyorum atacak beni. Adam. Reset. Tamam. Şimdi. Arkadaşlar. Böyle bir otelde arkadaşlar. Otel gösteremedim de. Otel orada işte. Robux olanlar falan şanslı. Şuradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şuna bakın. Şu. Onu alın arkadaşlar. Yeterli. Ben şunları bilmiyorum. Hiçbirisini bilmiyorum. Ha? Ne? Aa, sizi kilidini aç. Hayır tabii tabii. Tamam. Alamıyor işte. Tamam. Şimdi. Telefonlar falan var burada. Hı. Bu telefonu aldım ben. Evet. Ateş evi var. Alamayacağım. Tamam. Şimdi. Ne yapıyorum ben anlamadım ya. Abi. Burada böyle, burayı biliyorsunuz sanırsam. Ay, bari buradan restoranda bir şey verin abi. Burası içinde bir değişiyor size söyleyeyim. Neyse. O yüzden gitmeyeceğim. O kadar da önemli değil o restoran. Keşke değişmese. Hı. Yeni bir iş olsa. Tamam. Biliyoruz. Şunu ışıklarını kapat. Sanki bir bebek şeyi var. Bebek yok sanki. Tamam. Hadi. Abi. Gidiyoruz. Şuradan. Evet. Şuradan gidiyor. Keşke ben şu lüks oteli alsam ya. Almak istiyorum abi. Premiumlu bu. Şundan istiyorum. Abi. 200 lira burada. Bura bağlı değilmiş bari. 400. Abi niye bazı oyunda pahalı ortada anlamadım ya. Alt kilidini aç. Atıldı. Abi ben açtım ki ben bunu. Hı. Niye olsun alayım ki? Ben alt kilidini açtım ki zaten. Bakın alt bedava zaten abi. At. Ne alakası var? Bak burada. Yayından doğamıyor doğru. Tamam. Burası onun doğamayacağı yer. Şimdi. Burada bir gizli yer vardı. Polis var burada. Oradan diyorum polis var. Bu ne? Bunu kapatalım mı? Hadi. Kapat hadi. <laughs> Tamam. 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 Hadi. <laughs> Üstüne kapattım ya. Neyse. Orada bir şey var gördünüz değil mi? Hop orada. Tam da orada. Dur. Şurada. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Abi. Abi. Zıplayamıyorum ben. Öf. Zıplayamıyorum. Sen bu video böyle geçecek arkadaşlar. Zıplayamıyorum oraya ben. Hı. Çünkü ben bir kez zıplamıştım oraya. Hop hop olmadı. Çok güzel. Olmadı. Gördüğünüz orada bir tortla yazıyor bir de. Abi orada bir tortla yazıyor. Abi. Orada bir tortla yazıyor. Arkadaşlar. Şuradan bir tortla yazıyor ama. Dilemiyorum abi. Harbiden dilemiyorum. Harbiden. Düşün. Abi şurada bir tortla yazıyor. Bak. Ah! Aha! Aha! Dur. Duracağız, tamam mı? Tamam. Açalım şöyle. Abi. Hadi. Abi olmuyor. Harbiden olmuyor. Hayır. Hayır. Burada. Aa! Durmuştu ya. Gizli yer orada işte. Bir gizli yer de var. Ben o gizli yer eskiydi bence. Burada ben dizilecek bir şey var burada bu arada. Ama göremiyorum. Şu deptim. <laughs> Deptim. Harbiden deptim. Hayalet oyun. Bu hacker abi. Yoksa ben de mi de çekiyorum? İşte abi oyundan. Hacker var oyunda. Oyunda hacker var. Oyunda hacker var. Hı. Abi oyunda hacker var. Tamam. Çıkalım. Benim videomu da hacker almış bir tek. Bir tek ya. Zaten hiç tahmin yok. Bir tek oldu zaten hacker almış. Adam hacker mı cidden? Adam duvarların içinden geçebiliyor çünkü. Hacker tamam. Hacker. İnşallah aynı oyuna girmemiş. İnşallah aynı oyuna girmemiştim bu oyuna. İnşallah beni de report etmiştir. O adam orada mıydı, yanlış mı gördüm ben? Değil, tamam. Değil. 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 Abi o olmuyor. Hop! Olmadı. Çok güzel. Şurada bir şey var abi. Görüyorsun değil mi?
Bazen tutuyor ama. Şu polis telefonunda bir şey var. Bu video böyle işte arkadaşlar. Bye bye. <laughs> Olmadı. Tamam. O hayalet inşallah o oyunda yoktu. Bu oyunda. Hayalet. Çıplak olan kişi olsa bile oyundan çıplak. Çıkmayacağım. Hadi. O zaman vuralım mı? Sesi vursaydık sizlerle. Neyse. Bitirelim videoyu arkadaşlar. Like atın. Abone olun. Yorumlarınızı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.